Ben senin karınım, tamam mı? İstediğimi sorarım. Neredeydin?
Toplantıdayım dedim ya.
İyi, tamam.
Yıldız, sana bir tavsiye vereyim. Sen bana bir çip tak. Neredesin diye sormazsın bir daha.
Bakarız canım, hallederiz. Olabilir, sen kafanı yorma.
Olur. Sen ne yaptın bugün?
Ben bütün gün evdeydim. Sen metresine de soruyor musun ne yaptın diye?
Metres deyip durma.
Metres. Ne ki başka? Kaynın mı diyeyim?
Yıldız, benim metresim yok. Hem sen ayrıca her şeyi unutup benimle barışmak için gelmedin mi bu eve? Gelmenin altında başka bir şey arayacağım. Hani seviyordun beni?
Seviyorum.
Öyle mi?
Hı. Ama tarzımı değiştirdim. Artık bu şekilde seviyorum.
Ben bir oğlana bakayım.
Hı. Uyuz.
Efendim?
Uyuz vakaları çok artmış bu arada. Aysellerin mahallede çıkmış, test olmuşlar. Kaşınıyordu sabah. Dikkat et yani.
Sen de dikkat et kendine.